Merhaba. Biz bugün Johnny ile balığa gidiyoruz.
<laughs>
Bak, bu bir olta. Bununla balık tutacağım. Ve tuttuğum balıkları da bu kovanın içine koyacağım.
Hadi gidip bir an önce balıkları tutalım.
Tamam Johnny, merak etme. Hadi gidip balık tutalım. Johnny, baksana bu bir çöp kamyonu.
İbrahim, nasıl çalıştığına bakabilir miyiz?
Tabii ki de Johnny. Balıklar bizi birazcık bekleyebilirler.
Aa, onun da oltası var.
Hayır Johnny, o olta değil. O arabanın kancası. Onunla konteynerları alıyor.
Hayır, kanca arızalandı. Bana yardım eder misiniz?
Tabii ki de, memnuniyetle. Johnny, bak bu römork çöp konteynerları için.
Evet, hadi ona yardım edelim. Ben hazırım.
Hadi şimdi konteynerları römorka yerleştirelim.
Kırmızı konteyner almayı unutma. Buradaki konteyneri de alabilir misin?
Aa, tabii ki de alabilirim.
Gitmeye hazırız.
Şimdi biz çöp konteynerlerini dökmeye gideceğiz. Sen de tamirciye git.
Çok teşekkür ederim. Sizsiz yapamazdım.
Johnny, hadi beraber konteynerları götürelim.
Acele etme. Benim yüküm çok ağır.
Johnny bak, burada da çöp kamyonu var.
Süper. Bence o konteynerları bizden alabilir. Merhaba, bizim çöplerimizi de alabilir misiniz? Ben şu an biraz meşgulüm ama size yardım edecek birisini tanıyorum. Ben size yardım edeceğim. Teşekkür ederim.
Yardımınız için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Biraz büyük konteynerlarmış. Onları arka tarafa boşaltabilirsiniz. Benim işim bitti. Benim de işim bitti. Johnny, yardımların için çok teşekkür ederiz. İşte sana çikolata. Çok teşekkür ederim. Çikolataya bayılırım.
Çöpleri de boşalttığımıza göre artık balık tutmaya gidebiliriz. Hadi Johnny, balığa gidelim.
Beni bekle. Geliyorum İbrahim.
Johnny, hadi balık tutma zamanı.
Ben çikolata yiyorum. Sana kolay gelsin.
<gasps> Johnny, ne yapıyorsun? Yere çöp atılır mı hiç?
Aa, affedersin. Çöp kutusunu görmemiştim.
Sen de yere çöp atıyor musun? Unutma, yere çöp atmak çok kötü bir şey. <gasps> Ah, balık var sanırsam. Ah! <gasps> Ah, balık tuttum. Yaşasın. Ben bir balıkçıyım.
Aa, tebrik ederim.
Balık tutmayı seviyor musun? Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.